Sonuna cennete girer. Şimdi bu vesileyle şunu da soruyorlar. Hocam cenaze namazına katılıyoruz. Biz ölen şahsı tanımıyoruz. Soruyor hoca, nasıl bilirdiniz? Ben susuyorum diyor. Susmayacaksın. İyi bildiğini, iyi olduğunu biliyorsan zaten iyi bilirdim diyeceksin. Ama bilmiyorsan, tanımıyorsan hüsnü zan ederek iyi bilirdim diyeceksin. İslam'da hüsnü zan var. Ya bir insanın kötülüğünü görmedikçe onun hakkında iyi olduğunu söyleyeceğiz yani. Hüsnü zan var. Demek ki cenazelerde tanımadığımız cenaze olursa hoca sorduğu zaman uyuma, yarın bize de bu soru sorulacak yani. Allah hepimize hüsnü hatime lütfeylesin. Elhamdülillah ezan okunuyor. Rabbim vatanımızı, memleket, milletimizi, çoluk çocuğumuzu ezansız bırakmasın, bayraksız bırakmasın. Bize de soracaklar. Bu nasıl?